Biz de televizyonda
Yani vatandaş geçiyor abi, araç geçemiyor bir şey. Bir de temizlik yaptı. 3 lira para aldı benden de. Sokağın girişi var, çıkışı yok. Sebebi şu. Çıkış bölümündeki alınmış olan iki kişiye ait olan arsa tek tapu olduğu için bu yolu da kendi tapusunun içinde olduğu için kapatıyor. Diyor ki belediye bir çözüm bulsun. Biz zabıtayı aradık, belediye aradık, şikayet dilekçesini bulduk. Belediyeden ve zabıta arkadaşlar geldi baktı, tek tapu olduğu için biz dedi bir şey yapamıyoruz. Biz diyoruz ki o zaman çözüm bulmanız gerekiyor. Çözüm olarak bize şunu sunuyorlar. Diyorlar ki şikayet edeceksiniz ya da mahalle olarak dilekçe toplayacaksınız, mahkeme vereceksiniz. Buraya bilmeden gelen arkadaşlar aynen bakıyor, yol kapalı, geri dönüyor. En büyük sıkıntı da şu. Her hafta iki sefer, üç sefer gelen temizlikçi personel arkadaşlar geldiğinde yol kapalı olduğu için geri geri çıkmak zorunda kalıyorlar. Veya geri geri çıkıp inerken zorlanıyorlar. Ki geçen günü de geri geri çıkarken bir arkadaş kaza yaptı, bir arabaya çaktı. Maddi zararı oldu bir sürü. Belediyede gelen temizlik personeldeki şoför arkadaş da çok rahatsız. Diğer gelen vatandaşlar da aynı şekilde çok rahatsız. Özellikle biz çok rahatsızız. Çünkü biz çözümün bulunmasını istiyoruz.
Girişi var, çıkışı yok. Şimdi biz de bir yere gideceğimiz zaman gelip buradan geri dönmek zorunda kalıyoruz. Acil bir durum olduğu zaman işte Allah korusun bir ambulans, itfaiye aracı falan geldiği zaman şu durumda sokağa girecek, çıkamayacak.
Temizlik personelleri dediğimiz gibi amcamın da söylediği gibi geldiği zaman geri dönüyor. İşte aksama oluyor temizlik işlerinde falan. Şimdi buradaki sıkıntı arkada gördüğünüz gibi bu iki komşunun tek tapusu olduğu için müşterek tapu olmadığı için şimdi adamlar kendi inisiyatifiyle zamanında biraz yol vermişler ama resmi yol olmadığı için gördüğünüz gibi çok fazla şey de değil, geniş değil. Buradan işte araçlar gelip geçerken komşuların evlerine zarar verdiklerini iddia ediyor komşular. O yüzden yolu kapattılar. Şimdi burada belediyeden bizim isteğimiz gelip bu komşularla bir şekilde anlaşması, bu yolu normal resmi hale getirip işte asfaltını döktürüp resmi bir hale aldırması.